Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz 24 parça, bone 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2599 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik, porselen yemek takımı, 2899 lira. 12'li, cam borosilikat çay kahve, meşrubat bardağı seti, 398 lira. Çift kişilik nevresim seti, 350 lira. 6 parça, paslanmaz çelik çok fonksiyonlu tencere seti, 1171 lira. 5 katlı, çift saplı şeffaf yalıtımlı gıda kapları tanesi, 119 lira. Nane, yeşili büyük kapasiteli, taşınabilir saklama çantası, 135 lira. 6 adet, çift drenajlı mutfak süzgeci seti, 265 lira. 4 katlı, çok fonksiyonlu bitki köşe dolabı, 315 lira. Bayan, şık düğme detaylı, düz paça pantolon, 285 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, şık siyah çiçek nakışlı, ayak bileği botları, 329 lira. 1 adet, kadınlar için beyaz, çiçekli tığ işi kadife çanta, 212 lira. Bayan, dörtlü dantel dikiş rahat ve nefes alabilen iç çamaşırları, 129 lira. 20 metre bahçe hortumu rulosu su hortumu, 450 lira. 4 parça, silikon ekmek kalıbı seti, 438 lira. 24 santim boyutunda mat siyah cam vazo, 199 lira. 28 santim boyutunda gold, ayaklı meyvelik standı, 199 lira. 6 adet, porselen servis tabağı toplamı, 399 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. 6 adet, buzdolabı için yiyecek saklama kutuları, 326 lira. 2 adet, askılı iplik düzenleyici, saklama çantası, 295 lira. Kütahya, porselen altılı desenli 25 santim boyutunda porselen servis tabağı, 689 lira. Kütahya, porselen nergis, 24 parça yemek takımı, 2399 lira. Yuvarlak, yaka uzun kollu üst, erkek termal içlik takımı, 178 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 599 lira. Karaca, 12 parça tencere tava seti, 2549 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Azra, beyaz gold banyo seti, 399 lira. Bayan, yüksek bel esnek sport tight, 144 lira. Üçlü, ahşap zigon sehpa, 432 lira. Emsan, 8 parça çelik tencere seti, 2980 lira. 4 bölmeli, baharat kutusu, 152 lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, 403 lira. Çekmeceli, ahşap komodin, 434 lira. Küzü, modern gold salata kayık kase seti, 400 lira. 6 parçalı, nehir çelik tencere seti, 1100 lira. Altılı, kristal kahve yanı su bardakları, 288 lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Zarif, yaprak tasarımlı, duvar saati, 324 lira. Bayan, düz paça kıvrımlı, tek renk pantolon, 274 lira. 6 adet, porselen kahve fincan takımı, 325 lira. Borosilikat, cam sıcak soğuk su sürahisi, 89 lira. Modern, yükseklik ayarlı kahve masası, 1608 lira. Dörtlü, kalın örgü tığ işi iplik, 298 lira. Çok yönlü emaye tencere seti, 954 lira. 2 adet, manolya ayaklı doldurma kasesi, 299 lira. 6 kişilik, gold beyaz papatya kahve, fincan takımı, 699 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 24 parça, 6 kişilik porselen yemek takımı, 1499 lira. 27 parça, porselen kahvaltı takımı, 1499 lira. Bayan ve yaka bayan zarif puf kollu bluz, 97 lira. Onlu, paket cam saklama kapları, 630 lira. Büyük, yazlık serinlik hafif hava, soğutmalı yorgan, 385 lira. 3 parça, ultra yumuşak, mercan polar havlu seti, 195 lira. 6 kişilik, kahve fincan takımı, 650 lira. 6 parça, şeffaf buzdolabı, düzenleyici kutular seti, 175 lira. 2 çekmeceli, yan sehpa, 443 lira. Gold, tepsili şık seramik çay seti, 1296 lira. Tek kişilik 3 adet oyuncu nevresim takımı, 353 lira. Bayan, çiçek desenli sandalet, 140 lira. Çok yönlü emaye pişirme tenceresi, 320 lira. Kabartmalı, 3 katlı pasta standı, 226 lira.
Yuvarlak, kapaklı paslanmaz çelik öğle yemeği kutusu seti, 195 lira. Karaca, indüksiyon tabanlı çelik tencere 30 santim boyutunda, 1150 lira. Karaca, 7 parça tel granit tencere seti, 1722 lira. Karaca, porselen 56 parça 12 kişilik yemek takımı, 3999 lira. Karaca, 6 parça bıçak seti, 300 lira. Kahya, porselen 24 parça 6 kişilik yemek seti, 1899 lira. Karaca, 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 2690 lira. Karaca, 7 parça üçgen cam baharat takımı, 650 lira. Karaca, altılı saklama kabı seti, 300 lira. 8 adet, şeffaf dar uzun saklama kabı, 188 lira. Tepsili, lüks altı bölmeli kahvaltılık seti, 120 lira. Bayan, düz renkli rahat sandalet, 175 lira. Bayan, kolsuz üstü ve bol şort uyku giyim seti, 237 lira. Erkek, çocukları için çizgili yarım düğmeli, kısa kollu yaka üst ve şort takımı, 250 lira. Kız, çocukları için tatlı stil kolsuz, yaz günlük sevimli elbise, 140 lira. Çift kişilik botanik nevresim takımı, 350 lira. 3 adet, standlı baharat takımı, 310 lira. Philips, Airfryer 2XL fritöz, 6000 lira. Emaye, üçlü tencere set 16, 18, 20 santim boyutlarında, 790 lira. Emsan çaydanlık takımı, 699 lira. Pamuklu bamya havlusu, 287 lira. Çiçek, desenli file kısa bayan çorap, 70 lira. 10 parça çelik tencere seti, 2150 lira. Dörtlü banyo seti, 420 lira. Desenli ekmek dolabı ve kiler dolabı, 1850 lira. Altılı çay bardağı, 135 lira. Standlı 8 parça cam baharat takımı, 390 lira fiyatı. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.